Evet değerli takipçim, bugün Alarko Serena Kombi su nasıl basılırla ilgili bilgi vereceğiz. Bakın şu anda su basıncımız sıfırda. Kombimizin altındaki şu mavi vanayı şu şekilde çeviriyorsunuz. Su sesini duyuyorsunuz. Su verirken mutlaka bu su sesini duymanız lazım. Su sesini duymuyorsanız muhtemelen kombiniz su almıyordur. O gibi durumda ne olabilir? Su basıncınız çok düşük gelebilir. E, vananızda bir sıkıntı olabilir. Su doldurma vananızda. Yani mutlaka bu su sesi duyulması gerekiyor. Su basıncımızı bir buçuk iki arasına getirmemiz lazım. Standartı budur. Daha fazla vermeyin. Daha fazla verirseniz, üçü geçirirseniz emniyet ventilimiz var. O ventilimizi maalesef bozarsınız. Ondan dolayı bir buçuk iki arası standarta getirdiğiniz zaman tekrar açtığınız yönün tersine doğru, yani saat yönünün tersine doğru kapatarak e, su basma işleminizi bitirmiş olursunuz. Su basıncımız çünkü sıfırda olursa kombimiz susuz çalışamayacağı için, e, sonuçta içerisinde e, yanma meydana geldiği için susuzluktan dolayı kombiye zarar vermesin diye bu şekilde kom-, kombimiz çalışmaz. Yani su olmadığında çalışmamasının sebebi budur. Kombiye herhangi bir zarar vermesin diye. Yani biri normalde bire getirdiğiniz zaman kombimiz çalışmaya başlar. Ama sık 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 uğraşmamak için bir buçuk iki arasına getireceksiniz. Uzun bir süre tekrar su vermemeniz lazım. Eğer ki kısa sürelerde günde bir, iki günde bir, haftada bir su veriyorsanız mutlaka bir sıkıntı vardır. Ya tesisatınızda bir peteklerde olabilir, peteklere giden borularda olabilir, kombinin içinde olabilir. Herhangi bir yerde ya su kaçağı vardır ya da kombimizin ana kazanı, tankımız dediğimiz ana kazanı tankında bir problem vardır. Yani normalde dediğim gibi kısa sürelerde asla suyunu bitirmez. Bitirmemesi lazım. Bu şekilde su basma işlemimizi bitirdik. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.